Az önce bir video çekmiştim. Hem çok uzun oldu hem de çok derine girdim. Galerimde bile durmasın, direkt gizlerim. Bugün 8 Mayıs. İlk videom attıktan bir yıldan fazla geçti işte. Bir yıl 3 gün geçti. Evet. Her neyse. Benim için çok şey değişti. Gözlerimi de çok açamıyorum. Uykusuzluktan değil. Benim için çok şey değişti. Ne parada gözüm kaldı, ne insanda gözüm kaldı. Hiçbir şeyde gözüm kalmadı. Yani mutluluk isterim sadece ama onun da pek geleceğinden ümitli değilim. Ama bir yılda değişir mi? Değişir. Belki de aklımın ucundan bile geçmeyen güzellikleri yaşarım. Bilemem orasını o kadarını. Bir süredir belki amcamlarda kalıyorum işte. Öz amcam değil, aile dostumuz. Biraz daha kalmayı düşünüyorum burada. Ama fark ettim ki ehliyetim var şimdi. Araba ehliyetim de var, motor ehliyetim de var. Araba sürmek de gelmiyor içimden, motor sürmek de gelmiyor. Babam zaten ben istemezsem vermez arabayı. Uzun süredir de araba istemiyorum. Hatta bizim kendi arabamızı en son ne zaman sürdüm hatırlamıyorum. Amcam veriyor arabayı. Yani o da hani genelde işi olduğu için veriyor. Hani sen git hallet ya da yağmurda ıslanma arabayla git falan. <coughs> Motoru da pek hevesim kalmadı. Önce hızlı sürerdim, virajda motoru yatırırdım, direksiyon döndürmezdim falan. Şimdi bugün bir babaannemin yanına gittim geldim motorla. Sapsakin gitmişim abi ya, yavaş gitmişim ya, harbi diyorum. Yani belki de aşırı düşündüğüm için şu an böyle aksiyona kendimi bir türlü daldıramadığım içindir belki de. Ziraat mail gönderdi. Neyse işte borsaya devam. Parada pulda gözüm yok da hani ihtiyacım olanı illaki kazanmam lazım. Hayat illaki çizer yolumu. Bunu o kadar dert etmiyorum artık. Yani kendi masraflarımı ödeyebiliyorum. Bu benim için yeterli şu an. Hatta eve de masraf yapabiliyorum. Bu da benim için yeterli. Ciddi bir miktarda gözüm yok. Şu an istesem motor alır mıyım?
İstesem motor şimdi alırım belki. İstesem birkaç ay sonra araba alırım ama birincisi kendi param olmadığı için annemin babamın parasını kendi parammış gibi sahiplenmiyorum. Sahiplenemiyorum ya da onların alacaklarını da gönül rahatlığıyla süremem, binemem. Babamın arabasına bile emanet gibi biniyorum sürekli yani. O yüzden almak istemiyorum. Sürmek istemiyorum. Bir de dediğim gibi pek gözüm kalmadı abi. Yok, çok ciddiyim. Önceden çok severdim. İşte borsaya devam. Birkaç hisse alıp satıyorum. Ama bu aldıklarımı uzun süre tutmayı düşünüyorum. Bir portföyde 4 tane hisse var. Üçü büyük şirket, biri bebek şirket. O bebek şirkette çok fazla tutmam. Birini iki hafta daha tutarım elimde. Birini, diğerlerini 2-3 ay tutarım herhalde. Aşırı baskılanmıyor babamla. Önce sürekli tartışıyorduk, şimdi pek konuşmuyoruz. Ben burada olduğum için de zaten. Ben kimseyi aramam, sormam. Babam da arayıp sormaz. Bugün ne hikmetse bir aradı. Ben de mutlu oldum aradığı için. Ne oldu, küs müyüz, beni aramıyorsun dedi. Sanki ben herkesi arıyorum ya. Annemi de aramam. Annemi kendisi arar. Herhangi bir başkasını da aramam. Ya da işim olursa öyle ararım. Bir şey soracaksam öyle ararım. Diğer insanlar da öyle yapsın abi. İşleri varsa arasınlar beni. Yani hatır illa kovalanır. İşi düştü diye geri çevirecek değilim. İnsan insanın halinden anlaması lazım. Babamın bir sözü vardı, eşek eşeğe öncüt kemirir. Yine de kötü değil bu aralar. Takmıyorum aşırı. Rabbime güveniyorum. Geçer. İlla ki geçer. Uykum geldi. Devam işte. Bu kadar. Öyle bir açıklama yapayım dedim. Kimse sormazdı da biri sordu. Belki de sormamıştır. Yani bir şey yaşadım mı, rüyamda mı gördüm bu aralar pek emin değilim. Söyledi ya da kendim düşündüm. Bundan da emin değilim. Bu kadar.